Sayın Belediye Başkanım, Sayın AK Parti Mudurnu Belediye Başkanı aday adaylarımız, adayımız, kıymetli basın mensubu arkadaşlar ve değerli misafirlerimiz. Bugün burada Sayın Hüseyin Yağın Bey'in belediye başkanlığı aday adaylığının açıklaması için toplanmış bulunmaktayız. Kendisine çıkmış olduğu bu yolda başarılar diler. Sizlere de katılımlarınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Evet. Kıymetli ilçe başkanım, kadın kolları başkanım, gençlik kolları başkanım, Taşkesti Belediye Başkanım, Taşkesti Belde Başkanım, belediye meclis üyesi arkadaşlarım, il genel meclis üyesi arkadaşlarım, mahalle ve köy başkanlarım, Taşkesti Spor Kulübü Başkanım, kıymetli AK Parti davamıza gönül vermiş kıymetli dava ve yol arkadaşlarım, Mudurnu ilçemizde faaliyet gösteren sivil toplum kuruluşlarımızın kıymetli başkanları, kıymetli muhtarlarımız, muhterem hanımefendiler, beyefendiler, partili, partisiz bugün şahsımın yanında olup belediye başkan aday adaylığı tanıtım toplantıma katıldığınız için, beni onurlandırdığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Hepinizi sevgi, saygı ve hürmetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben 1982 yılında Gürçam köyünde dünyaya gelen, çiftçilik ile uğraşan Hıngı Ahmet'in torunu Mehmet ve Hatice Yağan'ın evladı Hüseyin Yağan kardeşinizim. 2006-2017 yılları arasında Mudurnu ilçemizde çeşitli alanlarda ticaret yapmış, bazı sivil toplum kuruluşlarında görev almış. 2014 yılında köyümüze bağlı olan sınırlı sorumlu Gürçam, Dereçetinören, Fındıcak köyleri Tarımsal Kalkınma Kooperatifimizin başkanlığını 9,5 yıldır yürüten bir kardeşinizim. 2015 yılında Cumhurbaşkanımız ve Genel Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın davasına omuz vermek ve Şirin ilçemize daha güzel hizmetler getirebilmek adına AK Parti ailemize katıldım. 2015 yılında köy delegeliği ile başlayan 2 Ocak 2019 tarihinde Cumhurbaşkanımız ve Genel Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın tensipleriyle, Teşkilat Başkanımız Erkan Kandemir'in olurlarıyla, o dönemin il başkanı Nurettin Doğanay Başkanımız, milletvekillerimiz Fehmi Küpçü, Arzu Aydın, önceki dönem milletvekilimiz Ali Ercoşkun, Tarım Bakan Yardımcılığı yapmış Fatih Metin Bakanım, şu andaki milletvekilimiz Yüksel Coşkun Yürek Bey'in destekleriyle AK Parti Mudurnu İlçe Başkanlığı görevine getirildim. Kendilerine şükranlarımı sunuyorum, teşekkür ediyorum desteklerinden dolayı. 5 yıl boyunca onur ve gururla milletvekillerimiz Fehmi Küpçü, Arzu Aydın hanımefendi, bakan yardımcılarımız Fatih Metin ve Yüksel Coşkun Yürek Bey, İl Başkanımız Nurettin Doğanay, şu andaki il başkanımız Suat Güner, İl Genel Meclis üyelerimiz Salih Şener, Yusuf Mintaş, Belediye Meclis üyelerimiz Ergün Erdem, Ayhan Özden, Zafer Kalinci, iki dönem benimle birlikte görev yapan yönetim kurulu arkadaşlarım, kadın kollarımız, gençlik kollarımız ve onların çok kıymetli yönetim kurulu üyeleriyle ilçemize hizmet etmek adına hep beraber güzel çalışmalar yaptık. Kendilerine bana bu yolda 5 yıl yanımda yol arkadaşlıkları yaptıkları için kendilerine teşekkür ediyorum. Şükranlarımı sunuyorum. Kıymetli hemşerilerim, 2019 yılından sizlerin bize vermiş olduğunuz yetki ve alanlarda yaptığımız hizmetlerimiz oldu. 2020 yılı itibariyle 10 yıllık süre gelen, bitmez denilen Mudurnu Bolu yolumuzun ihalesi yapılarak çalışmalara sanatsal yapıları devam etmekte olup siz değerli Mudurnulu hemşerilerimizin hizmetine bu günlerde sunulmuştur. Şu anda hatırlarsanız Mudurnu girişindeki büyük kavşakla beraber çalışma bitmek üzere. İlçemize hayırlı uğurlu olsun inşallah. 2019 yılı itibariyle 13 yıllık hastane sorunumuzu çözerek 2020 yılı Kasım ayında temeli atılan 2023 yılı Nisan ayında siz değerli hemşerilerimizin hizmetine açılan hastanemiz ilçemizde hizmetine başlamıştır. İlçemize hayırlı uğurlu olsun. Hastane konumuzda iki büyük başkanıma buradan sizlerin huzurunuzda teşekkür etmek istiyorum. Hastane yapımında malum hatırlarsanız yer sorunu olmuştu. O dönemin İl Genel Meclis üyeleri Ahmet Uzun Başkanım ve Vedat Özkan Başkanım taşın altına elini koyarak özel idaremize ait olan şantiye binasını Sağlık Bakanlığımıza tahsisiyle ilçemize hastanenin kazandırılmasında büyük rol oynamışlardır. Kendilerine buradan sizlerin huzurunuzda